Evet, değerli Emlaktur Gayrimenkul takipçileri, şu an ekranımızda görünen proje TOKİ'nin Arnavutköy Baklalı bölgesinde inşaatına başlamış olduğu 3750 konut projesinin şantiye alanı. Gördüğünüz gibi geniş bir alanda inşaatlar devam ediyor. Tepe noktadan Boyalık tarafından başlayıp bir tarafta Baklalı dere boyuna kadar inen kısımda oluşturulan 3750 konutluk proje toplamda 6 etaptan oluşuyor. Daha doğrusu 6 kısımdan oluşan bir proje. Henüz kat kuralları çekilmedi. Binaların tabii ki belli bir seviyeye gelmesi bekleniyor ya da zamanlama olarak TOKİ belli bir zaman diliminde bizim beklentimiz yıl sonuna kadar kat kurallarının çekilmesi. Uzun bir zamandır bekliyorsunuz. Biz de o yüzden bu projeyle alakalı sık sık video yayınlıyoruz. Ki harfiyat çalışması uzun bir zaman almıştı ama dediğimiz gibi harfiyattan sonra binaların yükselmesi, özellikle de kaba inşaatların yapılması oldukça hızlı devam ediyor. Gördüğümüz kadarıyla şu an için aşağı tarafta da var. Toplamda 15'e yakın kule vinç var. Belki daha fazladır. Göremediğimiz de var çünkü derenin öbür tarafında. Tepeye kadar devam eden bir inşaat çalışması var. Ve hızlı bir şekilde devam ediyor. Pazar günü olmasına rağmen bugün de çalışmaların devam ettiğini gözlemleyebiliyoruz. Uzun bir zamandır bekliyorsunuz dediğimiz gibi. Lokasyon anlamında birçok kez anlattık. Yine anlatalım. Dursunköy'den gelirken Baklalı Köyü'ne girmeden hemen sol tarafta yer alıyor proje. Zaman zaman uçakların geçişini, belki inişini görebiliyorsunuzdur. Hemen havalimanına kuş uçuşu 1 kilometre mesafede diyebiliriz. Araçla da bir 10 dakika içerisinde havalimanında olabiliyorsunuz. Burası hemen Baklalı Köyü. Çıkışında da hemen Tayakadın'a ulaşabiliyorsunuz. Ve gördüğünüz gibi artık yavaş yavaş tuğlaları örmeye de başlamış bazı binalarda öyle gözüküyor. Hatta şu aşağı tarafta çatıların bile ahşapları çakılmaya başlanmış. Bu iyi bir haber. Şantiyenin normal rutin halinde devam ettiğini görebiliyoruz. Bir aksilik olmazsa da bizim öngörümüz 2026 ortası yazı ya da sonunda artık projenin yavaş yavaş teslim olacağına yönelik bir beklentimiz var. Dediğimiz gibi Baklalı'da geniş bir alanda çalışmalar devam ediyor. Yine zaman zaman şantiye sahasına biz geleceğiz ve sizlere bilgi aktarmak istiyoruz bu konuyla alakalı. Bize sormak istediğiniz sorular olursa hem YouTube'dan hem de telefon numaramızdan bize dönüş sağlayabilirsiniz. Bilgilendirme yapmaya çalışırız bildiğimiz kadarıyla. Bugünlük bu projeden sizlere aktarmak istediğim görüntüler ve bilgiler bu kadar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.